Sevgili gençler, hepinize merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Sizlerle üslü sayıların devamına bir bakalım. Evet gençler, şimdi de üslü sayılarda onun kuvvetleriyle ilgileneceğiz. Yani onun üzerine bir kuvvet gelecek ve bu kaç basamaklı, işte sonda kaç tane sıfır var gibi üslü sayıların bir başka kazanımına dikkat çekeceğiz. Hazır mıyız gençler? Evet, bakalım. Şimdi çok çok önemli bir konu bu. 10'un karesi. Evet, iki tane 10'u yan yana çarpıyoruz. 10 çarpı 10'dan peki 100 olduğunu biliyorsunuz bunun. Kısa yolu da vardı, hatırlayın. 1 kere 1 1, 2 tane sıfırı yanına koyuyoruz. Kısa yoldan çarpma. Peki değerli gençler, 3 tane 10'u yazalım. 1, 2, 3. 10 kere 10 100. 100 kere 10, öğretmenim kısa yoldan yapalım. 1 kere 1 1 1. 3 tane 0 var. Bakın dikkatinizi çekeyim. Kaç tane 0 var? 3 tane 0 var. Kaç tane 0 var? 2 tane 0 var. Bu bir tesadüf mü acaba? Hadi bakalım. 4 tane 10'u çarpıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Birleri çarptım 1. Sıfırları koyuyorum. 1, 2, 3, 4 tane 0 koydum. Dikkat, dikkat. 4 0 koydum değerli gençler. Demek ki kuvvetteki o sayı bizim sıfır sayımızmış. Yani ben 10 üzeri 9'u böyle uzun yazmak yerine direkt 1'i yazarım ve yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 0 koyarım. Peki buradaki en büyük kavram yanılgısı nedir? Bunu çok net söyleyeyim. Bakın öğrencilerin en çok şaşırdığı şey şöyle düşüyor. Öğretmenim 10'u yazarım. Burada 10 var ya, 2 tane de 0 atarım. Bu çok büyük bir yanlıştır. Çünkü 10'un karesi nedir gençler? 10 çarpı 10'dan 100'dür. Yani aslında direkt buradaki 2 bizim 0 sayımızı veriyor. Bakın 2 tanedir. Buna çok dikkat edelim. Evet gençler, şimdi yan tarafa başka bir sayı gelirse, çünkü biraz önce dikkatinizi çekeyim, burada hiç sol tarafta başka bir sayı yoktu. Başka sayı gelirse nasıl çözeceğiz? Bakın çok basit. 5'i yazdım. 5 çarpı 10'un karesini artık ezberledik değil mi? 10 çarpı 10 kaçtır gençler? 100'dür. Peki 5 çarpı 100 nedir? 5 tane 100'ü çarparsanız ne yapar? 500. Şimdi gelin beraber şimdi bir pratik nokta bulacağız sizlerle. İspatlıyoruz yani. 14'ü yazıyorum. 14 çarpı 10'un küpü demek 1, 2, 3, 1000 demek değil miydi? Çünkü 10 çarpı 10 çarpı 10 demekti. Şuradan geliyor 10 çarpı 10 çarpı 10. 14 ile 1000'i kısa yoldan çarpmayı hatırlayın 5. sınıfta. 14 kere 1 14. 3 tane sıfırı yanına koyuyorum. Peki bir buraya bakın. Evet. Bir baştakine ve bir buradakine böyle bir sonuç çıkarabilecek miyiz acaba? Evet gençler. 526'yı yazdım. Çarpı A 7 tane 10.
Yani 1'i yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 0 atıyorum. 526'yı yazıp 526 çarpı 1 526'dır çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfırı koyuyorum. Evet, var mı bir fikriniz? Sizce ne oldu? Öğretmenim çok basit. Buradaki 5'i yazıyoruz. Buradaki tepedeki bizim 0 sayımızdı. Onu da bunun yanına yazıyoruz. Yani 14'ü yazıyoruz. Yanına 0. Yani aslında ne demek istiyorum biliyor musunuz? Bakın şimdi. 67 çarpı 10 üzeri diyelim ki kaç olsun? 8 olsun. Bakın bu şu anlama geliyormuş. 67 yazıyorsun. Burada kaç tane 0 var? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sıfırı yanına koyuyoruz. Evet, sayıları üslü yazalım. Şimdi kazanımımıza tersten gidiyoruz. Şimdi bizim neydi? Hatırlayın, tersten bakalım olaya bir. 10'un karesi. 10 kere 10 100'dü. Yani 2 tane 10'u çarptığımız zaman 10 kere 10 100'dü. Değerli gençler, tepedeki bizim neydi? 0 sayımızdı. Bu çok önemli. Tepedeki bizim kuvvet 0 sayımız. O zaman değerli gençler hazır mısınız? Hadi bakalım. Direkt bizim bu kadar sıfırları gördüğümüz zaman, evet şöyle bakıyorum. Evet, başta hiçbir sayı yok. Kaç tane sıfırı var? 2. Tepeye yazıyoruz. Bu kadar. Bak burada başta hiçbir sayı yok. Onu yazıyoruz. Kaç sıfır var? 3. Tepeye 3'ü yazıyoruz. Anlaşıldı mı gençler? Çünkü 10'un küpü 1000'dir. Peki buna bakalım. Hemen Allah'tan gelen 10'u yazıyoruz. Bakın sadece 1 yazılmıyor. Yani 1 yazıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0 böyle buraya düşünsenize 6 tane 1 zaten 1'dir. Bu olmaz gençler. 10'u yazıyoruz. Sıfırları sayıp tepeye yazıyoruz. Bu kadar basit gençler. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada ne yapıyoruz peki? Bakın bu çok önemli. Hem de o kadar basit ki. Şimdi normalde biz burada hep 1, 1, 1 vardı değil mi gençler? Şimdi bakın burada 9 diye bir sayı var. Şimdi ben bunu isterseniz şöyle tersten gideyim. 9'u bir yazayım. 9 çarpı. Normalde 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 var. 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 var. 9 kere 1 zaten 9. Yanında da 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 attım. Bakın aynı sayı. Peki ne yapacağız şimdi? Şuradaki sayıyı üslü yazacağız. Yani 9'u yazacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 0 olduğu için 10 üzeri 5 yazacağız. Bu kadar basit gençler. Şimdi buna bakalım. 124'ü yazacaksınız. Çarpıyı koyacaksınız. Yani aslında buradaki sayı var ya sayı. O sayıyı hemen alıyorsunuz. Mantık bu. Sayıyı hemen alıp yazıyorsunuz. Sonra Allah'tan gelen 10'u yazıyorsunuz. Kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunun üzerine de 8 yazıyorsunuz. Öğretmenim bir toparlar mısın? Hemen toparlayayım. Çok daha güzel anlayın diye. Karışıklık olmasın. Bakın.
Birin yanında rastgele sıfırlar varsa direkt 10 yazıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bütün sıfırları, çünkü bu her zaman sıfır sayısıdır. Evet, çünkü ispatımız 10'un karesinden geliyor. Devam edelim. Eğer baş tarafta 95 gibi bir sayı varsa o zaman 95'i yazıyorsunuz. Sonra Allah'tan gelen 10'u, çünkü bu 10 aslında sıfırlardan geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfırı buraya koyuyorsunuz. Anlaşıldı mı gençler? Evet. Yan taraftaki, şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu öğrencilerden bana gelen bir soruydu. Evet. Öğretmenim burada neyi yazacağız? 15 mi alacağız? Aradaki sıfır varsa gençler aradaki sayı bizim 105'tir. 105 lira market alışverişimiz 105 tuttu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani buraya 10 yazıyoruz. Direkt 5'i üzerine yazıyoruz. Şimdi anlaşıldı mı? Aferin. Evet değerli gençler. Sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorular geliyor. Bu çok önemli. Sondan kaç basamağı sıfır? Bakalım. 10'un karesi, biz artık bunu ezberledik. 10 çarpı 10 100'dür. Peki 100'ün sondan kaç basamağı 0? 2 değil mi? Bakın buraya 2 yazıyorum. Tepeye bakın. Evet. 10 çarpı 10 çarpı 10'dan 10 kere 10 100, 100 kere 10 1000'dir. Peki burada kaç sıfır var? 3. Tepeye bakın. Yani tepe dediğim kuvvete bakın. 3. Harika. Peki. O zaman değerli gençler ben bunun kısa yoldan artık direkt şöyle yapayım mı? Tepede 7 varsa o zaman kaç sıfır var? 7 sıfır vardır. Hızlanmak için. Tepede 64 var, o zaman kaç sıfır vardır? 64 sıfır vardır. Anlaşıldı mı? Evet gençler. Sayılarımız kaç basamaklı? Bir de bu geliyor. Bakın çok önemli. Yine bizim meşhur 10'un karesi ve 10'un küpüden olayı ispatlamak istiyorum. Bakın. Şimdi sorularımıza baktığımız zaman değerli gençler, sorularımıza baktığımız zaman 10'un karesi 10 çarpı 10'dan 100 yapıyor değil mi? Peki 100 kaç basamaklı? 1, 2, 3 basamaklı. 2 tane 0 vardı. Toplam 3 basamak. Peki hemen diğer soruya bakalım. 10'un küpü. 10'un küpüne bakalım. 10 çarpı 10 çarpı 10. 1, 2, 3 yani 1000. 3 tane 0 var. Bir tane de 1 var. Kaç basamaklı? 4 basamaklı. Peki değerli gençler, o zaman biz 10 üzeri 46'da böyle bir pratik bir şey artık sonuçlandıralım. Hadi bir düşünün bakalım. Öğretmenim 2 0 var. Sizin yerinize düşünüyorum. Bir de başta 1 oluyor. Ha, 3 0 var. Bir de bak. O zaman gençler 46 0 var. Bir de başta hani bir sayımız var. O zaman kaç basamaklı oluyor? 47 basamaklı oluyor. Anlaşıldı mı? Süpersiniz. Peki yan tarafta başka bir sayı varsa. Şimdi çok basit. Bakın 63'ü yazıyorum. Burada bir 63 var değil mi?
26 tane 0 yaptığımı şöyle herkes bir düşünsün bakayım. Tık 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 tık. 26 tane 0. Zaten 26 tane 0 var. Buna ilaveten kaç basamak var? Basamak sayısını topluyorum. 2 basamak toplam 28 basamaklıdır. Yani 26 ile aslında buradaki basamak sayısını topluyorum. 26 artı 2. Peki o zaman hocam çok basitmiş. 47 tane burada 0 var. Evet, 47 0 var. Artı buna ilaveten 1, 2, 3, 4 basamakta yandan geliyor. 47 4 daha kaç basamaklı gençler? 51 basamaklıdır. Lütfen şu hatayı yapmayın. 47 ile 3257'yi toplamıyorsunuz. Öğretmenim yine bir özet toparlar mısın? Hemen toparlayayım. Bakın şimdi. Hazır mısınız? Evet, geldi gençler. Bakın direkt 10 varsa 53 tane 0 var. Sıfırları hayal edin, böyle 53 tane var. Bir de başında 1 var. Yani 53 artı 1'den kaç basamaklı? 54 basamaklı. Peki burada 47 tane 0 var. Düşünün bak, böyle 47 tane 0 var. Bir de başında 626 var. Yani 47'ye buradaki basamak sayısını ekliyorsunuz ve 50 basamaklı diyorsunuz. Anlaşıldı mı? Bunlar bizim özet geçmelerimiz olsun. Evet gençler, şimdi sorumuza bakalım. Birazcık değişik sorular çözmeye çalışalım. Hazır mısınız? Şunu şöyle bir düzenleyeyim. Evet değerli gençler, sorularımıza bakalım. 10 üzeri 5 artı 10 üzeri 3 artı 10 üzeri 2 işleminin sonucunun kaç basamaklı olduğunu bulunuz. Evet, tek tek yapıp toplayacağız. Bu kadar basit. Evet, 10 üzeri 5. Kısa yoldan yapalım mı? Evet. 1, 2, 3, 4, 5 basamak vardır. Pardon, 5 tane 0 vardır. Çünkü bu her zaman neydi bizim? 0 sayımızdı. 10 üzeri 3 1000 yapar değil mi? Yani 10 üzeri 3 3 tane 0 var bakın 1000. 10'un karesi de 100. Bunları topladığımız zaman buraya hemen 1000 yazalım. Buraya da 100 yazalım. 0, 0, 1, 1, 0, 1. Peki sonuç kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı. Öğretmenim evet. Şimdi bu küçük sayılarda çok güzel bir şekilde yaptık. Peki değerli gençler, böyle koca koca sayılar olduğu zaman ne yapacağız? Şimdi hemen buradan bir pratiklik bulalım. Aslında buradaki en büyük 10 üzeri 5 büyük bir sayı. Diğerlerinin içinde eritiyor, farkında mısınız? İçeride eriyor bunlar. Hiç önemli değil onlar. Aslında büyük var ya büyük. Büyüğü inceleyeceksiniz. Kaç tane sıfır var? Bunda 5 sıfır vardır. Bir de başta 1 vardır. 6 basamaklıdır değil mi gençler? 6 basamaklı. Peki o zaman direkt biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı baştakini yapıp cevap verebiliriz. Yani hadi şu örnekte daha net anlayalım.
10 üzeri 9 artı 10 üzeri 8, 10 üzeri 7 gidiyor gidiyor gidiyor. Şimdi buradaki en büyük hangisi? Bu. Diğerlerini ne yapacak gençler? Eritecek, içinde hapsedecek. Şimdi 10 üzeri 9'u inceleyelim. Bunda kaç sıfır var? Bunda 9 tane sıfır var. Bir de başta 1 vardır. 9 artı 1 10 basamaklıdır. Evet. Kaç basamaklıdır? 10, 9, 8 çok basamaklıdır. İnşallah bunu işaretlememişsinizdir. Evet, cevap 10 basamaklıdır. Bu 10 üzeri 9 diğerlerini eritecek. Eritecek ne demek? Toplarken bakın buraya. Toplarken diğerleri içinde kayboldu. Gitti küçükler. Evet, anlaşıldı mı gençler? Evet, diğer sorumuza bakalım. 10 üzeri 5 eksi 1 işleminin sonucunun sondan kaç basamağında 9 vardır? Vay, soruya bak. 10 üzeri 5'i yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 attım. Çünkü tepedeki 0 sayısıydı. Eksi 1 çıkarıyorum. Sıfırdan 1 çıkmaz. Komşu vallahi bende diyor. Komşu sende var. Vallahi bende diyor. Komşu sende. Hiç kimse de yok mu ya? Alın bende ya. Alın size onluk vereyim. Ben gittim. Bu komşu buna verdi, buna verdi, buna verdi gençler. O zaman 10'dan 1 çıktı 9. Burada kaldı 9 çünkü komşu buna vermişti. 9, 9, 9. Peki kaç basamağında 9 var? 1, 2, 3, 4, 5. Evet gençler, sondan 5 basamağında 9 vardır. Anlaşıldı mı? Süper. Sorumuza bakalım. Kutu çarpı 10 üzeri 7 sayısı 12 basamaklı bir sayıdır. Buna göre kutu sayısı kaç basamaklıdır? Şimdi zor gibi gözükebilir. İnan ben şöyle tekrarla başlayacağım. Minik bir tekrarla. 26 çarpı 10 üzeri 45. Şimdi bakın gençler. Bunda 45 üstteki sayı 0 sayımızdır. Ara ara böyle tekrar ediyorum ki çok daha iyi anlayın diye. Ve 45'e 1 2 tane de basamak eklersek işte 47 basamaklıdır. Anlaşıldı mı? Süper. Şimdi o zaman bizim asıl olaya gelelim. 12 basamaklıymış. 7 tane 0 var değil mi? Peki buradaki basamağı da eklemiyor muydunuz? O zaman 7'ye biz ne eklersek 12 basamaklı olur? Demek ki burada tam 5 basamaklı bir sayı vardır gençler. Çünkü düşünün 7 tane 0 var. 5 tane de basamak var. Toplam 12 yapıyor. O zaman cevap 5'tir. Anlaşıldı mı? Evet, güzel soru. Buna benzer bir sorumuza bakalım değerli gençler. Evet, düşünün bakalım. 734 çarpı 10 üzeri üçgen sayısı 9 basamaklı bir sayı olduğuna göre üçgen kaçtır? Hemen bakalım. Bizim özetimizde neydi? 656 çarpı 10 üzeri 50. Hadi bir daha tekrar edelim. 50 tane 0 vardır. 3 tane basamak vardır. 50 artı 3'ten 53 basamaklıdır. Ben farklı bir örnek veriyorum. Şimdi asıl örneğimize geçelim. 9 basamaklı. Burada kaç basamak var gençler? Bir kere elimizde 3 basamak var.
Biz her zaman bununla bunu toplamıyor muyuz basamağını? İşte 3 ile neyi toplarsak 9 olur. Cevap 6. Bu kadar basit. 6, 3 daha 9. Cevap 6'dır. Anlaşıldı mı? Anlamadığınız noktalarda videoyu tekrar gençler başa sarabilirsiniz. Şimdi sizlere değerli gençler ödüllü soru gelmeden önce bir toparlama yapmak istiyorum değerli gençler. 10 üzeri 46 dediğimiz zaman her zaman tepedeki bizim sayımız 0 sayısıdır. 0 sayısı, yani sondan 46 basamağı 0. Bir de başta 1 olduğu için, 46 1 daha 47 de bizim basamak sayımızdır. Anlaşıldı mı? Süpersiniz. Eğer başta 63 çarpı 10 üzeri 46 gibi bir sayıysa 46 tane sıfırı hayal edeceksiniz. Bu bizim sıfır sayımızdır, değişmiyor. Ve 46'ya 1-2 basamak daha ekleyeceksiniz. Yani 48'i de basamak diyeceksiniz. 48 basamaklı bir sayı. Evet, böylelikle ne yaptık? Burayı bir özet geçtik. Şimdi hadi bakalım. Üslü sayılarla alakalı ödüllü soru. Evet, yoruma ilk doğruyu yazan kişiye sürpriz ödül geliyor. Kare ve üçgen farklı sayılardır. Kare üzeri üçgen, üçgen üzeri kare eşitmiş. Tabanı ve üssü yer değiştiğinde sonuç aynı olan sayılar nelerdir bulunuz. Bir örnek vereyim. Hafif kopya olsun. 5'in karesi ile 2 üzeri 5 aynı mıdır? 2 tane 5'i çarp. 5 kere 5 25. Soruyu daha iyi anlayın diye. 5 tane 2'yi çarp. 1, 2, 3, 4, 5. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. Aa, aynı olmadı gençler. İşte taban ve üs yer değiştiğinde aynı olan o sayılar nelerdir? Yoruma ilk doğru yapana gençler sürpriz ödül. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.